Yok diye bir şey yok.
<laughs> Ege'nin interneti gitmiş ve böyle kalmış şu anda.
<laughs> Hepimiz Ege pozu verelim mi ya?
Hadi lan ver.
Biri screenshot alsın.
Ha, çünkü bunu kaydetmiyorum ben, sonra ben alamam. <laughs> Screenshot al.
Doğru. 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 <laughs> Kafam çalışmadı, üzgünüm.
Ege bundan sonra böyle e, yargılayarak bizi dinleyecek.
Yazık.
<laughs> Sanki şey Ege'yi canlı telefon bağlantısıyla almışız da resmini kenara koymuşuz gibi.
<laughs>
Yargı dağıtan. Böyle konuştuk sesi gelse ama.
Sürekli
Tabii.
dudaklarıyla yargı dağıtacak bize.
<chuckles>
Ege canlı yayına telefonla bağlanıp hakkındaki iddialara cevap vermek istiyor sanki.